İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere pekmez helvası yapacağız. Bir yumurtanın beyazı var. Çocuklarınız pekmez yemiyorsa çocuklarınıza vitamin olacak. Bir bardaktan biraz eksik pekmezimiz var. Bir tutam tuzumuz var. Çok sabır isteyen bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi çekiyoruz. Evet arkadaşlar, fincanlarımıza koyalım. Şimdi fırına göndereceğiz. Fırına veriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi pişmeye başladı. İlk kez yapıyorum. İnşallah tadı da güzel olur. Siz de yapın, deneyin. İnşallah çocuklarınız da sever. Arkadaşlar, görüntüsü çok güzel. Biraz soğusun. Sizler için yiyip bakacağım. Arkadaşlar, sizler için tadına bakıyorum. Çok güzel olmuş görüntü. Bakın.
Ama çekilemedim. Çektim de.
Gördünüz mü arkadaşlar? Hem çocuklarımız da çok güzel televizyona bakarken yesinler. Evet arkadaşlar, tadına baktım, çok güzel. Siz de yapın, çocuklarınız yesin. Allah'a emanet olun. Kanalıma da abone olmayı unutmayın.